Evet. Rıfkı Pitbull'umuz. Dünyanın en vahşi köpeklerinden biri, hatta bir numarası olarak bilinen Rıfkı. Burada arkadaş da bizi ilk sefer görmesine rağmen saldırmadı bize. Adını bile bilmiyoruz. Rıfkı diyoruz sadece. Olay budur.
Burak abi.
Efendim?
Popülerliği topladın ya, toplamadın.
Rıfkı.
Ne yapmadın?
Kanki bizim.
Popülerti yok.
Yani bu hayvanlara kıyıyorlar falan filan, çok kötü bir şey.
Oynamıyor.
Tabii kısırlaştırmaya karşı değiliz çünkü 10 milyona kadar adetleri çıktığı söyleniyor. O da fazla ama özellikle böyle cins köpekler falan değer verilmesi lazım.
Oyna. Oynayacak mı?
Tabii ki diğer hayvanların da canı can. <coughs> Hayvanları sevmeyen insanları sevemez. Biz yani memleketi soyup soğana çevirenlere, memleketi batıranlara bakıyoruz. 10 milyon tane de olsa niye köpeklere bakmıyoruz? Hayvanlarımıza bakmıyoruz.
İzin var.
Bunlara barınak falan ayarlayın. Yapılması lazım bir şeyler. Bunlara kıyılmaz. Bakın şurada çok sayıdaki karınca var şurada. Hiçbirinin üstüne basmadım yani mesela. Anladınız mı olayı? Bu da Rıfkı'nın yiyecekleri. Rıfkı'ya selam.
Ver git.